Selam arkadaşlar. Bugün içimizi ısıtacak bir kitap aldım. Bir dostluk masalı. Burada uçak ile, uçak ile güneş parlarken arka Bence bunu annem okusun. Merhaba arkadaşlar. Annem bana bu kitabı okudu. Gerçekten çok güzel ve çok sıcak yapıcıydı. İsterseniz size bahsedeyim. Bakın burada bir kuş var. Bizim aman bizim sincaba bir mektup bırakıyor. Siz fark ettiniz mi? Şimdi de hazırlanıyor mektubu okuyup sonra da geyikten yardım alıyor. Kaplumbağaya yardım ediyor. Ayıya yardım. Kirpiye yardım. Ve birçok yardım. Ay, at. Yola varmıştı. Ama ilk önce bir sayfa daha var. Atalım. O birçok şeye yardım etmişti. Kurt, tilki, sonra da mirket, köstebek. Sonra evi görmüş. Açmış çantasını. Bir bakmış. Arkadaşlar bakın, o arkadaşlarına yardım ettiği için onlar çantasına bir sürü şey koymuş. Şimdi gözlerinizi kapatın. Kapattınız mı? Bakın. Çok şirin değil mi? Hediyeler, minik tavşanlar, anne tavşan. Ve baykuş yazmış. Sevgiler arkadaş. Hayali. Sevgili arkadaşlar, eğer elli bin altmış beş yüz like gelirse çok sevinirim. Bu arada sizi çok seviyorum. Sevgiler Mert Ali. YouTube kanalımı da o kadar seversiniz ki yeni bölümlerimizi hemen tıklayabilirsiniz. Güle güle. Goodbye. See you later. I did it. Güle de anneannemin tablet, aman anneannemin telefonunda ne var oynayacağız. Ve hazırsanız başlıyoruz. Sarı kızla başlıyoruz. Gördüğünüz gibi. Tehlikelerde, tehlikelerde aklımızı kullanmalıyız. İşte başlıyor. Şöyle der. Siz de o yüzden şuna basıyorsunuz. Hayır. Şimdi sarı kızımız bu. <laughs> Çok komik değil mi? Gördüğünüz gibi. Meşhur gibi. Tuttum. Kaner karışma.
İşte üçüncü bölüm mü? Ana ben daha gitmiştim bunda. Aa, silindiği için oldu acaba. Oh. Arkadaşlar çimento mu tatlı mı? Çimento mu dediniz? Tamam. Hı. Arkadaşlar birkaç bölüm daha oynayacağız. Sakın muhteşem oynuyorum demeyin.
Anne anne.
Çünkü
Ha, a, a.
arkadaşlar bu oyun benim babamın telefonda var.
Ha, baba.
Evet, bakın buradan sürprizler geliyor.
Ama baba.
Reklamlar ama ben almıyorum. Siz alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi devam ediyoruz.
Ama.
Arkadaşlar. Arkadaşlar kardeşim Kaan yüzünden oyunumu gösteremedim.
Kumanda mı bu mu? Bu sefer kardeşim seçti.
Ama sizi göstermeyi çok istiyordum. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Neden veda zamanı geliyor bilmiyorum. Ama sizi çok özlüyorum. Güle güle.